Aman abim, ben de şunu alayım. Hop, dayısının, pardon.
Çekilelim bakalım, dur bakalım.
Bana da yol verin de şöyle canlı olsa benimkisi. Geç oğlum, geç geç geç.
Müsaade edin.
Sen çıkmıyorsun abi. Sen aşağı otur olmazsa bu tarafa. Böyle orta çek, geç. Aldım aldım. Ben bana da birer el sallayın bakayım şöyle bir. Ha, benimki canlı. <laughs> Al ben de geçeyim bak. Eyvallah.
Müsaade var değil mi?
Tabii tabii. Bir saniye. Hadi tamam. Çek.
Disiplin Kurulu Başkanı yaptı. Niye? Abdullah abi Çaycı'ya hayır mı diyeceğiz? O buradayken. Neyse, zaman ne gösterecek. Afrikalara geleceğim dedi. O açık öğretimde okuyormuş. İmtihanım var abi dedi. on birde on bir buçukta bitecek. Ama mutlaka geleceğim dedi. O buraya gelecek. Ahmet Uzun. Bu abimize Engelli Dernekler Birliği Başkanlığı teklif ettim. Dedi ki Mehmet ben koşturamam ama ölümüne varım. Çünkü abimiz gazidir biliyorsunuz. Ee, emekli başkan. Her zaman bizim, bizim başımızın üzerinde yeri var. Her zaman benim yanımdadır. Hoş geldin abi. Ali Karataş benden izin istedi ama gitti mi? Ben gideceğim de burada sağ olasın bize. Ali Yağcı, emektar arkadaşımız. Ali Yağcı Bey, hastanelerden, bürokrasiden, devlet dairelerinden, belediyelerden sorumlu başkanımızdır. En önemli görev Ali Yağcı'nın görevidir. Çünkü biz on beş ay sonra, on altı ay sonra belediye başkanlığına oynayacağız. Allah izin verirse. Ki mutlaka ve mutlaka üç tane çıkaramazsak ama iki tane mutlaka çıkartacağız. Şimdi Niye Ali Yağcı diyorum? Ali Yağcı belediyede çalışıyor. Niye benim Ali Yağcı belediye başkanı olmasın arkadaşlar? Niye belediye başkan yardımcısı olmasın? Yani biz gidip de belediye başkanlarıyla konuşamaz mıyız? Mesela ben Şişli Belediye Başkanı'yla konuşuyorum. Diyorum ki bizim burada on dört bin tane insanımız var. Eğer bu sefer on beş ay sonraki seçime Çankırılı'yı belediye başkanı yapmazsan belediye başkan yardımcısı, ben sana oy verdirttirmeyeceğim. Senin karşındaki rakibe oy verdirttireceğim. Dediğim an Şamber de biraz sonra burada. Nerede Şamber? Ya niye o kadar geriye gittin belediyeci?
Başka şeyler konuşuyoruz abi.
İyi, iyi. Şamber'i diyeceğiz, niye belediye başkan yardımcısı yapmıyorsun? Arkadaşlar aslında biz gücümüzü bilmiyoruz. Biz gücümüzden yoksunuz. Bir araya gelmediğimiz için bilmiyoruz. Ben bir tane dükkan açsam, benim yan komşularım ya da benim okul arkadaşlarım geliyor. Hiçbir tane Çankırılı gelmiyor. Ama bundan sonra gelecek şu yüz otuz beş kişi, buraya gelen yüz otuz beş kişi, yüz, yüz otuz beş kişi, buraya gelen yüz otuz beş kişi, hepsine ben cep telefonu mesaj atacağım.
Olmak. Olmak. Olmak.
Gelin arkadaşlar, falanca arkadaşımızın açılışı var, orada bulunacağız diyeceğim.
Ölürse hatıra kalır.
İşte bizim gücümüzü o zaman görecekler. Vay be diyecekler, bu adamın ne kadar çevresi varmış. Arabalarımızla gerekiyorsa otobüse binip geleceğiz, ona destek çıkacağız. Gerekiyorsa maddi güçle yardım yapacağız. Arif Öztürk, Ayşe Ekşi, Kadın Kolları Başkan Yardımcımız. Nerede? E ben sen o tarafta bakıyorum. Ayşe Ekşi bizim Birol Ekşi'nin eşidir. Sağ olsun, e, Birol kadar da faaliyetlidir. Hoş geldin, sefa geldin. Ayşe Gürsoy. Hadi bakayım bir kalk da görelim. Şimdi Ayşe Hanım'ın iki tane engelli çocuğu var. Ya bu kadar bir annelik olmaz. Her yerde her zaman o çocuklarını getirir. Ben kendisini çok takdir ediyorum. Her zaman başım üzerinde yeri var. Bekir Tartan. Konuşacak mı? Tamam. <laughs> Birol Ekşi Bey, benim sekreterim. Ta başından beri beraber.
Şimdi Birol Ekşi e, bu ÇaSoYaD'ın e, Hüseyin'le beraber geldiler, dediler ki başkanım biz artık bu derneği sana bırakacağız. Sağ olsunlar, Hüseyin buradadır herhalde. Nerede Hüseyin? Ben de ikisinden aldım. Ahde vefa var. Her zaman bu ikisi benim sağ ve sol kolumdur. Teşekkür ediyorum onlara. Erol Çınar bir cenazeleri varmış. Biliyorsunuz e, Kızılırmak'tı. Benim genel başkan yardımcım. Bunlar Küçükçekmece ve Gazi Osman Paşa tarafında yaklaşık dört bin dört bin beş yüz üyeli Kızılırmak. Bunlar tamamen bizim yanımızdalar. ÇaSoYaD çatısı altına girdiler. iki bin sekiz Ocak ayında orada bir şube açacağız. Arkadaşlar Çankırı çok büyüyecek. Ya bir, o duvara Mehmet Derin resmi olabilir. O duvara Uğur Küpeli'nin resmi olabilir. Hiç kimse bu resmi kaldıramaz. Bizler bu A K P'liymiş, bu Doğru Yol Partiliymiş, bu M H P'liymiş demeyeceğiz arkadaşlar. Eğer Zeytinburnu'nda Çankırılı A K P'li güçlüyse, ilk üçüncü sıradaysa A K P'yi destekleyeceğiz arabalarımıza. Kartal'da da M H P güçlüyse, Çankırılı'ysa AK Parti'nin bayrağını bagajımıza koyacağız. Bu sefer Kartal'a giderken M H P'nin bayrağıyla gideceğiz. Biz ne kaybettiysek hep bundan kaybettik. Arkadaşlar bundan sonra particilik yok. Çankırılı kim milletvekili olacaksa onun yanındayız. Bugün gerekiyorsa AK Partili olacağız ama Çankırı, İstanbul'daki Çankırı'ya, Çankırı'mıza iş verecek. İşimizi halledecek, köyümüzü halledecek, elektriğimizi, suyumuzu getirecek. Ben on tane grup başkanlığı kurdum. İl ve ilçelerden sorumlu grup başkanlığı, köy hizmetleri grup başkanlığı, kadın kolları grup başkanlığı, gençlik kolları. Niye on tane grup başkanlığı kurdum? Kasım'da bu on tane grup başkanlığı kendi altına üyeler yapacak. Ve bunlar bizden ayrılacaklar. on tane grup başkanlıkları. ÇaSoYaD Derneği'nden ayrılıp kendileri dernek kuracaklar. Onu ben kurdurtturacağım. Yani kadın kolları, Çankırı kadın kolları istifa edecek. Kendisi dernekler masasına gidip diyecek ki benim bu kadar üyem var, ben dernek oluyorum diyecek. Bu on tane grup başkanlığı dernek olduğu an kırk beş gün bekleyecekler. Yani aralığın yirmisine kadar bekleyip yirmi birinde tekrar dernekler Masasına gidecekler, diyecekler ki biz on tane derneğiz, ÇaSoYaD'ı Konfederasyonu ilan ediyoruz. İşte o zaman Cumhurbaşkanı'yla konuşabileceğiz. İşte o zaman Başbakan'la direkt konuşabileceğiz. İşte o zaman biz sivil toplum kuruluşu olacağız. Evet.